Merhaba sevgili dostum. Önemli konulardan biri kadın erkek eşitliği. Kadın erkek eşitliğini konuşacağız. İlişkideki yansımasını konuşacağız. İlişkilerde bu kadın erkek eşitliği nelere yol açıyor? Olumlu, olumsuz algılar, bunların hepsini konuşacağız. Öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. Kadın erkek eşit mi sorusunu cevaplayalım. Çünkü bu çok su çeken, çok polemiğe neden olan bir konu. Yaşam hakkı olarak ve hukuki olarak kadın erkek eşittir. Bundan tartışmasız eminiz zaten. Hukuki olarak ve yaşam hakkı olarak kadın ve erkek eşittir. Bunun tartışmaya açılması bile kadın veya erkek için adeta bir hakarettir. Hukuki olarak, yaşam hakkı olarak kadın ve erkek eşittir dedik. Geriye ne kalıyor? Geriye bu kavramı biraz daha açalım, biraz daha netleştirelim ve bence topluma da bir bakış açısı kazandıralım. Kadın ve erkeğin eşit olması farklı olduğu gerçeğini değiştirmez. Eşitlik kavramı ile ilgili tartışmaların kaynağında ısrarla bir tarafı üstün çıkarma amacı vardır. Oysa insanlar birbirinden üstün olmadan da eşit olabilirler, birbirinden üstün olmadan da farklı olabilirler. Bir kadın ile bir erkek bir çift ayakkabı gibidir. Biri sol ayakkabıdır, biri sağ ayakkabıdır. Sol ayakkabı sağ ayakkabıdan üstün değildir ve sol ayakkabı olmadan sağ ayakkabı da olmaz. Bu bir ilişki için ise mesela. Şimdi böyle baktığımızda sol ayakkabı ile sağ ayakkabının adeta rekabeti gibidir bu. Birbirinden ısrarla üstün çıkarmaya çalışmak. Oysa burada bir üstünlük kavramı üzerinde durmak yerine farklılıkları esas almak gerekiyor. Kadınla erkek eşittir ama hukuki ve yaşamsal olarak, yaşamsal haklar olarak eşittir. Diğer konularda eşit değildir. Neden? Çünkü iki farklı mizaç var orada. İnsan bir cinstir. Yani hayvanlar cinsi, insanlar cinsi, işte bitkiler, birçok şeyi böyle kategorize edebiliriz. İnsan cinsinin iki farklı alt dal olarak cinsiyetidir. Cins, cinsiyet. Kadın bu insan cinsinin bir cinsiyeti, erkek de bu insan cinsinin başka bir cinsiyetidir. Finalde ikisi de insandır. İkisi de aynı mekanizmanın farklı iki parçasıdır. Farklılıkları esas almamız gerekiyor dedik. Peki nedir o farklılıklar? Mesela kadın dayanıklıdır. Erkek güçlü olabilir. Kadın dayanıklıdır. Kadın ve erkek arasındaki farklılıkları vurgularken de eşitliğe değil daha çok farklılıklara esas vermek gerekiyor ve esas almak gerekiyor. Kadının duygusal yapısıyla erkeğin iki farklıdır. Kadının bir ilişkide beklediğiyle erkeğin beklediği farklıdır. Kadın evlilik yıl dönümü kutlanmadığında kendini sevilmiyor hissedebilir, kendini değersiz hissedebilir. Ama siz e, çevrenizde evlilik yıl dönümü kutlamadı diye trip atan, küsen, kriz yaratan bir erkek kolay kolay görmezsiniz. Ya da eşinden İşte bir kutlama yapılmadı diye, tanışma günü kutlanmadı diye, evlilik yıl dönümü kutlanmadı diye eşinden çok büyük şikayetler edip onu oraya buraya yayan kimseyi göremezsiniz. Hal böyle olunca iki tarafında duygusal yapıları, evlilikle ilgili beklentileri, evlilikle ilgili ihtiyaçları, ikili ilişkilerle ilgili bakış açıları arasında çok ciddi bir fark vardır. Ama yine altını çizerek söylüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sürekli altını çiziyorsunuz. Niye altını çiziyorum? Çünkü insanlar bu konuyu o kadar çok farklı yöne çekmeye çalışıyor ki ben yine böyle altını çizme gereği hissediyorum. Yine söylüyorum ki bu bir farklılıktır. Yani kadının bir konudaki farklı düşünmesi, ilişkilerle ilgili duygusal yapısı, ilişkilerle ilgili kendilik algısı ile erkeğin farklı olması birinin zayıf, diğerinin çok güçlü olduğu anlamına gelmiyor. Bu bir farklılık. Zaten bizim toplumumuzda en büyük sorun farklılıkları kabul edememe sorunu. Biz farklılıkları ya aşağılık, yukarılık olarak görüyoruz ya da dışlanma olarak görüyoruz. Bizden farklı olanı ya küçümsüyoruz ya bizden üstün görüyoruz ya da sen bizden değilsin diye kategorize ediyoruz. Oysa bir bütünün farklı parçaları olarak da bakmak gerekiyor. Kadın ilişkide kendini değerli hissetmek ister, sevilmek ister ve bunu da bazı söylem ve eylemlerle duymak ister. Kadının kendini değerli hissettiği, sevildiğine inandığı yöntemler erkek için geçerli olmayabilir. Bir erkeğe çiçek aldığınızda bunu çok anlamlı bulmayabilir. Hatta ne gerek var masraf ettin diye söylenebilir. Ama bir kadın bundan romantik bir anlam çıkarır. Kendine verilen bir ilgi ve sevginin e, somut bir metaforu olarak bir anlam çıkarabilir. Diğer yandan kadının olayla, olaylarla ilgili bakış açısı da çok farklıdır. Kadın daha detaycıdır. Daha denklemleri kurarak olaylara bakar. Bir sonraki adımı hesaplayabilir. Daha böyle hani ne derler? İntikamını bile soğuk alır. Hani soğuk yenen bir yemektir ya, o onu yaşar orada. Ama ummadığın zaman yıllar sonra onun bedelini sana ödetir. Veya yıllar sonra pişirip önüne koyar kapanmamış konular gibi. Kadınlar genellikle erkeklerden istedikleri cevapları alıp da o konuyu kapatamadıysa kapanmayan her şeyi kendini tekrar eder misali onu sürekli gündeme getirir. Kadın bunu konuşup çözmek ister, erkek bunu konuşmayı bir sorun olarak görür. Yani o ona göre burada bir sorun var, cevabı da şu, o zaman konu kapatalım. Mesela aldatma çalışıyoruz. Kadın aldatıldığını vurgular. Erkek e artık diğer tarafla görüşmüyorum ki, yani bunu artık uzatmaya gerek yok der. Duygusal boyutunu, değersizlik boyutunu görmezden gelebiliyor. Kadın bazen sohbet ederek rahatlamak ister. Ve bunun için de bazı kadınlar hatalı olarak sürekli sorun konuşur. Oysa sorun konuşmak erkek için konuşulması gereken bir konu değil. Bir sorun konuşuyorsa hemen ona yöntem bulmaya çalışır. Hemen ona akıl vermeye çalışır. Öyle yapma, karışma, kafana takma der.
Ama kadının konuştuğu her problem çözülmesi gereken bir problem değildir. Bazen kadın sadece konuşmak, rahatlamak, sohbet etmek için bu konuyu açar. Eski konuları da bunun için açar. Ama erkek buradan bir paylaşım ihtiyacını görmeyebilir. İletişim ihtiyacını görmezden gelir ve bunu bir problem olarak görür. Kadın der ki bugün üst kattaki komşu gürültü yaptı, işte müzik açtı, dans etti, işte bunlar böyle sürekli hareketli bir e, ev yaşamı yaşıyorlar diye anlatıyor. Erkek zihninde şunları canlandırıyor. Gidip ziline basıp acaba uyarsam mı? Asansörde gördüğümde yakasına mı yapışsam? Ya da bir daha yaparsa bu sefer işte bana denk gelirse ben çıkıp konuşayım der. Kadın bunu anlatır. Sonra der ki dur ben bir çay demleyeyim de bir çay içelim der. Kadının için orada konu kapanmıştır. Erkek de devam eder problem. O hala işte bir, bunu ciddi bir problem olarak görür veya direkt müdahale edilip çözülmesi gereken bir olay, olay olarak görür. Hal böyle olunca kadınla erkek arasındaki bu farklılığı göz ardı etmemek gerekiyor. Artık şundan uzaklaşmamız gerekiyor. Kadının kadın olması, erkeğin erkek olması kişilerin kendi benliğiyle de barışmasını sağlar. Mesela son zamanlarda gördüğümüz bir problem. Bazı kadınlar ısrarla erkekler yapıyorsa ben de yaparım diye kendini ispat etmeye çalışıyor. Bir kadın bir erkeğin yaptığını yapmasa da çok değerlidir. Onun kadar yetenekli olmasa da çok değerlidir. Onun kadar fiziki olarak güçlü olmasa da çok değerlidir, çok kıymetlidir. Kadın olarak zaten bir bireydir. Bir erkeği kendini ispat ederken göremeyebilirsiniz. Kadın yapıyorsa ben de yapıyorum diye kolay kolay bir erkeği sahaya çıkmış göremezsiniz. Ama kadın kendi kimliğinden rahatsızsa ısrarla erkeğe özenmekle ilgili bir hataya düşüyor ve bunun en büyük bedeli kendine yabancılaşmaya başlıyor. Kendi duygularına yabancılaşmaya başlıyor. Geçen bir televizyon programında şunu dedim. Bazı kadınlarımız o kadar erkekleşme moduna girdi ki, o kadar güçlü profil olmaya çalıştı ki birer Mahmut abiye dönüştüler. Yani maalesef öyle. Kadın kendi duygularından vazgeçmemeli. Bunu zayıflık olarak da algılamamalı. İlla ki başarılı olacağım, güçlü olacağım diyerek kendi temel benliğinden de uzaklaşmamalı. Bir kadının rakibi bir erkek değildir. Bir kadının rakibi kendi çizmek istediği hedeflerdir. Ulaşmak istediği noktadır. Kendini gerçekleştirmektir. Bir erkek de aynı şekilde düşünmelidir. Bir erkek de bir kadına uyum sağlamayı zayıflık, itaat veya boyun eğmek olarak görmemelidir. Bir erkek bir kadına hükmetmeyi de güç veya erkeklik olarak görmemelidir. Çünkü birine hükmediyorsanız muhtemelen bu sizin kendinizi ne kadar yetersiz görüp o yetersizliği kapatmaya çalışmanızın göstergesidir. Kadın ve erkek arasında farklılıkları kabullenme olduğunda ilişki iyileşmeye başlıyor. Yoksa siz şunu görüyorsunuz. İki tarafta kronik bir güç savaşı içinde.
Sen yaparsan ben de yaparım. Ben yapmıyorsam sen de yapamazsın. İşte sen diyorsan ben de diyorum. Senin gücün varsa benim de gücüm var. Senin paran varsa benim de param var. Sen benim dediğimi yapmadın, ben de senin dediğini yapmayacağım. Sen benimle sevişmedin, ben de sana ilgi göstermeyeceğim. Bitmek bilmeyen bir güç savaşına dönüşüyor İlişkide roller kaybolduğunda. İki tarafın da burada birbiriyle aslında barışmasının yolu, diğer birçok konuda anlattığımız gibi bu konuda da cinsiyetlerin özelliklerine saygı duymak. Bu cinsiyetlerin özelliği bir tarafı küçümsemez veya üstün kılmaz. Kadının duygusal yapısı, ilişkiyle ilgili algısı, ilgi isteyişi, değerli hissetme arzusu, okşanmak istemesi, iltifat duymak istemesi kadının ruhuna iyi geliyor. Ve bir kadın bunu istiyorsa, içten içe arzuluyorsa bunu açık açık da söylemeli. Bu zayıflık değil, eksiklik değil, eziklik değil, yetersizlik değil. Bu sizin bir ihtiyacınız. Bunu hissediyorsunuz. Hissettiğiniz şeyden kaçmayacaksınız. Bir erkek de aynı şekilde kendini nasıl değerli hissediyorsa, nasıl önemli hissediyorsa, nasıl iyi hissediyorsa bunu da aynı şekilde ifade etmelidir. Birçok videoda ve birçok seminerimde, hatta birçok televizyon programında vurguladığım böyle adeta bir replik vardır. Bizim toplumumuz için özellikle söylüyorum. Kadının benzini ilgi, erkeğin benzini övgüdür. Çünkü bu toplumda erkekler övülerek kral, paşa, işte güç, yani hep böyle bir güç misyonuyla büyütüldü. Erkekler kendini güçlü hissettikçe daha değerli, daha sevilen, daha kıymetli hissediyor. Kızları nasıl yetiştirdik? Prenses, işte çok güzel, çiçek gibi böyle hani hep güzellik ve iltifat odaklı yetiştirdik. Hal böyle olunca kadın ilgi gördükçe kendini değerli ve yeterli hissediyor. Erkek de takdir gördükçe, övgü gördükçe kendini değerli ve iyi hissediyor. Bu farklılıklar da bir problem değil. Bu farklılıklar birbirinden üstün olduğu anlamına da gelmiyor. Kadının benzini ilgi, erkeğin benzini övgü. Toplum böyle bir şekilde organize olmuş ve hala bu yetiştirme tarzı devam ediyor. Finalde kadın ve erkek eşitliğinin hukuki olarak ve yaşamsal hak olarak e, aynı olduğu konusunda söz birliğimiz var. Ama ilişkilerle ilgili, yaşama bakışla ilgili, hayatı sürdürmekle ilgili birçok konuda kadın ve erkeğin farklı düşündüğü gerçeğini de göz ardı etmemeliyiz. Beden yapımız farklı, değil mi? Duygu yapımız farklı, olaylarla ilgili çıkardığımız anlam farklı. Birçok örnek var. Sosyal medyada da dolaşıyor. Yani bir kadın bir ortama girdiğinde o ambiyansa bakar, işte ışıklandırmasına bakar, gelen kadınların ve erkeklerin uyumuna bakar, giyimlerine bakar. Bir erkek şunu düşünebilir. Yani burası bir günde ne kadar para kazanıyordur? Menüden et mi var, sebze mi var? E, fiyatlar nasıl? Yani bu farklılıklar da mesela çok ciddi bir farklılık olarak karşımıza çıkıyor. Birçok örnek var. Yüzlerce size örnek sayabilirim. Ama ana fikrimiz şu. Hukuki olarak, yaşam hakkı olarak kadın ve erkek eşittir.
Diğer noktalarda farklıdır ve hiçbirinin birbirinden üstünlüğü de yoktur. Bu konularla ilgili son iki kitabımı sana önerebilirim. Zihin Tuzakları ve Kurtarıcı mısın, Kurban mı? Çünkü bazı kadınlar kendi benliğinden uzaklaştıkları için birer kurtarıcıya dönüşebilir. Aynı şekilde bazı erkekler de ileri düzeyde kurtarıcıya dönüşebilir. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine de iyi bak.